Şöyle hızlıca bir kez daha Kayseri'ye gideceğiz. Kayseri'de İdil Beldek'in yanında Milliyetçi Hareket Partisi Kahramanmaraş Milletvekili Profesör Doktor Sefer Aycan var. Ben sözü hızlıca İdil'e ve değerli konuğuna bırakıyorum.
Evet Cem, Kayseri'den özel konuklarımızla özel yayınlarımız devam ediyor. iki bin yirmi üçe doğru aday belli, karar net sloganıyla ilk miting Sivas'ta gerçekleştirilmişti. İkinci duraksa Bursa oldu. Bugün üçüncü duraktayız. Kayseri'de Cumhuriyet Meydanı'nda M H P lideri Devlet Bahçeli saatler on altıyı gösterdiğinde buradan verecek mesajlarını hem Kayserili vatandaşa hem tüm Türkiye'ye hem de tüm dünyaya. Bizler de gün boyunca buradaki atmosferi aktarıyor olacağız. Dakikalar önce M H P Genel Başkan Yardımcısı, aynı zamanda Kayseri Milletvekili İsmail Özdemir yayın konuğumdu. Şu anda yine değerli bir isim var yanımda. Yine Milliyetçi Hareket Partisi Kahramanmaraş Milletvekili Profesör Doktor Sefer Aycan.
Merhaba.
Efendim merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba. Teşekkür ediyorum. Tüm e, Bengü Türk ailesine de, özellikle de Cem Bey'e de selamlarımı gönderiyorum buradan ve Türk milletine de hayırlı bir miting olacak. Onun müjdesini veriyorum şimdiden. E, siz de hoş geldiniz yayınımıza.
Bizler de ekip arkadaşımız Cem Açıkgöz'e buradan selamlarımızı gönderelim.
Evet. Evet.
Zira e, gün boyunca yayınlarımızda bize eşlik edecek.
O stüdyoda olacak.
O stüdyoda biz sahadayız efendim.
Evet. Tüm Bengü Türk ailesine selam gönderiyorum.
Teşekkürler efendim. Aslında Kahramanmaraş'ta da çalışmalar son sürat devam ediyor.
Evet. Evet.
Adım adım programları kapsamında gelinen son durum ne? Sahadaki son durumu nasıl yorumlarsınız efendim?
Biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli'nin talimatlarıyla Covid ile ilgili önlemler bittiğinden beri, Eylül ayından beri sahalardayız. Biliyorsunuz daha önce bölge toplantıları yaptık dokuz bölgede. Kahramanmaraş'ta yine o zaman da Kayseri'ye gelmişti bölge toplantılarında. Sonra il toplantıları yaptık. seksen bir ilde programlarımızı tamamladık. Arkasından üç etap şeklinde ilçe programlarımızı yapıyoruz. Şu an dokuz yüze yakın ilçeyi bitirdik. Bitmek üzere. Şimdi de Sayın Genel Başkanımız mitingler yapıyor. Eylül ayında bu üçüncü mitingimiz. Bundan önce biliyorsunuz e, Sivas'ta, Bursa'da, bugün de Kayseri'de miting yapılıyor. E, ve bundan sonra da e, yirmi beşinde de Erzurum'da miting yapılacak. E, Kayseri mitingi tabii bölge mitingi şeklinde çevre illeri de kapsayan e, iller de buraya gelecek. Kahramanmaraş'ta buraya gelecek, Kayseri'ye gelecek. Kahramanmaraş'ta da yoğun bir çalışma vardı. Tüm teşkilat olarak e, burada e, ciddi bir çalışma yapıldı ve bugün Kahramanmaraş'ta, e, Kayseri zaten burada akıyor. E, aynı zamanda Kahramanmaraş, Aksaray, Niğde, Nevşehir'de Kayseri'ye akacak. Hep birlikte olacağız.
Özlemiştik, susamıştık. İhtiyacımız vardı böyle bir araya gelmeye, mitinglere. Bu coşkuyu yaşıyoruz. Ee, Sivas muhteşemdi. Bursa ondan daha muhteşemdi. Kayseri'nin çok çok daha muhteşem olacağını bekliyoruz. Ee, Sayın Genel Başkanımızı dinlemeye bütün e, Milliyetçi Hareket Partililer, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları özlemişti. Onun için bir coşkuyla, bir heyecanla e, hazırlıklar sürdü. Kayseri'de çok iyi hazırlandı. Bunu da çok iyi görüyoruz. İki haftadır hakikaten Kayseri'de yoğun bir çalışma var. Kahramanmaraş'ta da çok ciddi bir çalışma yapıldı. Bütün ilçeler e, bugün Kayseri'ye geliyoruz. E, coşku içerisindeyiz. İnşallah bu bizi iki bin yirmi üçte e, iktidara da taşıyacak bir yürüyüş olacak diye düşünüyorum.
Efendim aslında slogan belli, iki bin yirmi üçe doğru aday belli, karar net.
Evet.
Bu kapsamda altılı masa toplantılarına biraz değinmek istiyorum.
Evet.
Dün de Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir açıklaması oldu. Biz e, altılı masada bir dağılma yok ama henüz adayımızı belirlemeyeceğiz.
Evet.
Daha gündeme almamız gereken sorunlarımız var dedi. Ama Cumhur İttifakı'nın adayı net, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan.
Evet.
Cumhurbaşkanlığında o, mecliste de Cumhur İttifakı çoğunluğu sağlanması bekleniyor.
Evet. Evet.
Sizin bu kapsamda değerlendirmeniz ne olur?
Önce e, kendi ittifakımızla ilgili söz söylemek istiyorum. E, Sayın Genel Başkanımızın da açıkladığı gibi bizim adayımız belli ve netiz. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan iki bin yirmi üç seçimlerinde de e, adayımız. Biz e, bundan çok eminiz ve bunu da zaten rahatlıkla da anlatıyor ve bunu söylüyoruz. E, bunda bir şüphemiz yok. Çok net bir şekilde adayımız belli. Hatta yıllar öncesinden belli. Ve iki bin yirmi üçte geldiğinde de Sayın Cumhurbaşkanımızın tekrar büyük bir farkla seçileceğinden eminiz ve bu coşkuyla hareket ediyoruz. Bunun yanında da Milliyetçi Hareket Partisi'nin de milletvekili sayısını ve oy sayısını da artıracağımızdan eminiz. Çünkü halkımızın çok ciddi bir şekilde Milliyetçi Hareket Partisi'ne yoğun bir ilgisi var. Bu yoğun ilginin sandıklara da yansıyarak bugünkünden çok daha güçlü bir kadroyla mecliste olacağımızı ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de Cumhur İttifakı'nın çoğunlukta olacağını düşünüyorum. Eminim hatta bundan. Bunu herkes bilmesi lazım. O kamuoyu araştırmalarını falan biz hiç itibar etmiyoruz. Hep M H P'nin üzerinde bir oyun oynanıyor. M H P'yi olduğundan düşük göstermeye çalışılıyor ama her seçimde böyle oluyor. Anketlerde sanki M H P'yi düşük gösteriyorlar ama her seçim sonucunda da o anketleri çöpe atıyoruz. Olduğundan çok daha ya da gösterilenden, beklenenden çok daha yüksek bir oy oranıyla Milliyetçi Hareket Partisi sandıktan çıkıyor ve her defasında da mecliste temsil ediliyor. Bu sefer daha da yüksek bir şekilde e, oyumuzun artacağını ve sandığa da yansıyarak bunun milletvekili sayımızın da artacağını ve meclisteki Milliyetçi Hareket Partisi kadrolarının daha da artarak, genişleyerek var olacağını söylemek mümkün. E, Altılı masa, görünüşte altılı ama kaçlı olduğunu kendileri de bilmiyorlar. E, altında mı üstünde mi bir H D P var. Terör örgütleri var bunun yanında ve en önemlisi Amerika var. E, FETÖ var, P K K var, P Y D var orada. Onların uzantıları var ama en önemlisi üstte bir Amerika var. Tamamen Amerika'nın yönlendirmesiyle bir araya gelmiş bir altılı masadan bahsediyoruz. Bu masada Biden'ın sözünü çok önemsiyorum. Biden biliyorsunuz daha Cumhurbaşkanı seçilmeden demişti ki Türkiye'de on beş Temmuz'dan sonra konuşuyor bu. Orada bir darbe girişiminde bulundular ama başarılı olmayınca bu sefer dediler ki Türkiye'de seçimler yoluyla iktidar değişikliği yapacağız. Biden bunu biliyorsunuz seçim malzemesi yaptı. Seçimlerden önce bunu konuştu. Daha başkan olmadan konuştu biliyorsunuz. Ve dedi ki dostlarımızla birlikte iktidar ol- olacağız. Dostlarımızla birlikte Türkiye'deki iktidarı değiştireceğiz dediler. Şimdi Sayın Kılıçdaroğlu'nun konuşmalarına bakarsanız o da diyor ki hep dostlarımızla birlikte iktidar olacağız diyor. Ve dünkü konuşması yine çok ilginç. Dostlarımızla birlikte demokratik yollardan diyor. E, vurgu yapıyor. Yani bu zaten e, Zillet İttifakı bir proje. Zillet İttifakı'nı oluşturan partilerin altısı birbirine benzemiyor. H D P tamamen zaten farklı. E, hiçbirisi birbirine benzemiyor. Hatta kendi işlerinde de benzemezliklerle dolu bir parti bunlar. E, ama bunları bir araya getiren tek bir şey var. Amerika'nın yönlendirmesi ve Cumhurbaşkanlığını ele geçirme çabası. Onun için bu bir proje, bu bir oyun. Ama e, görünen o ki eğer şöyle düşünüyorum, Amerika ciddi bir şekilde baskı yapmazsa bu e, yedi partiye, e, baskı yapmazsa, elde tutmazsa dağılacak gibi geliyor. Yani yıl sonuna varmadan e, mutlak dağılacaklar. Şimdi çatlak sesler çıkmaya başladı. Açıkça aslında Kılıçdaroğlu adaylığını açıkladı bence. Cumhuriyet Halk Partisi'nin tüm e, konuşanları e, Kılıçdaroğlu'nun aday olduğunu söylüyor. Bunun bizim kendi hakları olduğunu söylüyor. Yani sadece e, aslında göstermelik altılı masa bir şey de üretmedi dikkat ederseniz. Bu zamana kadar bir yıldır toplanıyorlar, dağılıyorlar. Tek ortaya koydukları bir şey, o da eski bir şey. E, tekrar parlamenter demokrasi diyorlar. Yani suyu tersine döndürmeye çalışıyorlar. Su farklı yöne akmış artık. Bundan sonra tekrar eskiye dönmek çok mümkün gözükmüyor. Zaten seçim kazanma ihtimalleri de yok ama söylemleri de bu. Şimdi bunun etrafında toplanmışlar ve e, bir aday çıkartmaya çalıştılar. Farklı isimler attılar. Ben bunların hepsinin e, oyun olduğunu düşünüyorum. İnandırıcı gelmiyor bana. O isimleri de e, kullanıyorlar aslında. Şimdi o isimler, özellikle o belediye başkanlarını kastediyorum. Büyükşehir Belediye Başkanlarını kastediyorum. Artık gündemden düştü. Onları kullandılar e, ve şimdi o isimler kenara çekildi. Tek bir isime yöneldi. Özellikle C H P açık bir şekilde Kemal Kılıçdaroğlu'nu söylüyor. Hem kendisi Onay istedi. Eğer onaylanırsa aday olduğunu söyledi Sayın Kılıçdaroğlu ve C H P de ciddi bir şekilde adayımız Kılıçdaroğlu dedi. Ama şöyle bir ben e, risk görüyorum, dağılma ihtimali görüyorum. Çünkü C H P e, diğer partilere çok gale almıyor. Onları küçük görüyor, oy potansiyelleri açısından da önemsemiyor. Varsa yoksa C H P H D P'yi önemsiyor ve H D P'ye sıcak mesaj veriyor. Dikkat ederseniz sadece umurunda olan e, C H P için H D P seçmeni. Diğer partiler olsa da olur, olmasa da olur havasına girdiler. H D P eskiden C H P ile H D P derdik ki işte bazen birlikte hareket ediyor ya da işte e, gizli gizli mesajlar veriyorlar diye. Şu an açık mesajlar veriyor. Hatta C H P H D P'nin güdümüne girmiş durumda şu an. H D P ne isterse C H P onu söylüyor. Ne yapıyor? Ee, Suriye'deki mesela tezkereye hayır oyu veriyor. Kim istiyor tezkereye hayır oyu verilmesini? H D P istedi. P K K istediği için e, ve dediler ki Kılıçdaroğlu'na dostluğunu göster dediler. Dostluğunu gösterdi, ittifakı gösterdi. Yani H D P C H P ile birlikte hareket ediyor. Ve tek de umurunda olan H D P seçmeni. Selahattin Demirtaş üzerinden verilen mesajlar, Diyarbakır üzerinden verilen mesajlar ve en sonuna geleceğim.
Bakanlık konusu da vardı son.
Artık şimdi bakanlık tartışmasına bile girdi, girmeye başladılar. Bunların hepsi H D P seçmeni. O zaman altılı masadaki diğer partiler, burada da bir şey var yalnız. Ali Babacan ekibi var. Ali Babacan'ın adayı da aslında Abdullah Gül. Abdullah Gül'ü aday yapmaya çalışıyor ama bir türlü de empoze edemiyor. Ama bilmiyorum yani üstten bastırırlar Abdullah Gül oldu denirse Kılıçdaroğlu bile kenara çekilebilir. Burada onların niyeti o. Zaten Ali Babacan bunu baştan beri söylüyor. iki bin on beşte de söylemişti, iki bin on sekizde de söyledi ve şimdi de aslında iki bin yirmi üçte de hatta dedi ki erken yola çıkmamız lazım. Yanlış yaptık bu sefer Abdullah Gül isminin etrafında toplanmamız lazım. Onların derdi tasası Abdullah Gül. E, ama nasıl kabul ettirecek onu bilemiyorum tabii ki. Şimdi burada e, o üç partinin, özellikle Saadet Partisi'nin, e, Davutoğlu'nun ve a, a, şeyin e, Ali Babacan'ın tavrı kayabilir, değişebilir. Burada ben H D P'nin Kılıçdaroğlu'nu açık bir şekilde destekleyeceğini düşünüyorum. Tek bir belirsizlik kalıyor. Göreceğiz İyi Parti'yi. Bu gidişle İyi Parti ne yapacak? Ben Meral Akşener'in de aday çıkacağını düşünüyorum. Ve masanın dağılacağını ve sonuçta e, Meral Akşener'in de kendini aday olarak açıklayacağını bekliyorum. Yıl sonuna doğru aday konusu tartışması alevlendiğinde burada böyle bir netlik olacağını bekliyorum.
Başbakan olacağım diyor ama kendisi efendim.
Sürekli değişiyor. Her şey olmaya niyetli. Bir cumhurbaşkanı oluyor, bir başbakan oluyor. Bence
Kadından imam olmaz da demişti geçenlerde.
şeyi hazırlıyor, zemin hazırlıyor. Şimdi de sonra diyecek ki yoklama yapıyor. Başka isimleri atıyor. Mesela Kılıçdaroğlu ön plana çıktığında mesela ne alaka? İmamoğlu'nu atmıştı. Hatta İmamoğlu'nu çok büyük bir terbiyesizlik yapmıştı hatırlarsanız. Fatih Sultan Mehmet'e benzetmişti ve İmamoğlu'na oy vermeyenleri de Bizanslı diye itham etmişti. Şimdi e, bence bunu özellikle yapıyor. Yani Kılıçdaroğlu'nun adaylığına e, tepkililer Kılıçdaroğlu'nun olmasını istemiyorlar. Başka bir isim lanse etmeye çalışıyorlar ve kendisini onu pazarladı ama o da tutmadı. Şu an İmamoğlu çok negatifte, düşüşte ve Cumhuriyet Halk Partisi de artık desteklemiyor. Böyle bir ortamda ben Meral Akşener'in tekrar şimdi halk beni istiyor <laughs> diye Cumhurbaşkanı adayıyım diye çıkmasını bekliyorum masanın dağılmasından sonra.
Efendim aslında son dönemde hem Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan hem de M H P lideri Devlet Bahçeli'den Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl dönümü Türk milletinin muhteşem bir uyanışına vesile olacaktır söylemleri geliyor.
Evet.
Her iki liderden de bu tarz e, mesajlar duyuyoruz. Siz neler söylersiniz iki bin yirmi üç seçimleri için?
Bizim Türkiye'nin her seçimi önemlidir. iki bin yirmi üç seçimi de çok önemli bir seçim. Hatta çok daha önemli bir seçim. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına giriyoruz. Bir taraftan bu coşkuyu yaşamak, Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına başlarken Türkiye Cumhuriyeti'nin emin ellerde olması lazım. Tesadüfen bir araya gelmiş insanlara bırakılacak bir ülkemiz yok. Bir deneme yapacak şansımız yok. Buradan tüm vatandaşlarımıza hitap etmek istiyorum sizin aracılığınızla. Mutlaka mutlaka milliler iki bin yirmi üçte de devletin yönetiminde olması lazım. Ne oldukları belirsiz, kimler tarafından yönlendirildikleri, yönetildikleri belirsiz insanlara ülkemizin kaderini terk edemeyiz. Biz gerçi eminiz. Yani milletimizin bunu da göreceğini ve Cumhur İttifakı'na büyük bir teveccüh göstereceğini, hem Sayın Cumhurbaşkanımızı seçeceklerini hem de Cumhur İttifakı'nın mecliste de çoğunluğu ele geçireceğini bekliyoruz. Ve böylece daha güçlü bir Cumhur İttifakı'yla yeni bir yüzyılın da başlangıcını da sağlamış olacağız. Hedeflerimiz büyük. Hem Genel Başkanımız hem Sayın Cumhurbaşkanı sürekli tabii ki sadece iki bin yirmi üç değil iki bin elli üç, iki bin yetmiş bir hedeflerimiz de var. Biz tabii ki
Bunlar da çok önemli aslında. iki bin yirmi üçü belirleyemeyen bir Millet İttifakı'ndan bahsederken Cumhur İttifakı adayını belirleyemeyen en basit konuyu bile strateji koyan bir ittifaktan bahsediyoruz.
adayını belirleyemeyen, belirleyemeyen bir yani yok. Tabii ki biz çok daha ileriyi düşünüyoruz. Yani devletimizin e, bekası, Her şeyden önemli. Sayın Genel Başkanımız her zaman der ki önce devlet, önce millet der. Asla e, partim demez, asla ben demez. Bize de böyle öğretti ve böyle telkin eder. Biz zaten Milliyetçi Hareket Partisi olarak baştan beri, Alparslan Türkeş'ten beri, partimizi kurduğumuzdan beri bu yoldayız, bu telkindeyiz. Genel Başkanımız da aynı doğrultuda devam ediyor. Milliyetçi Hareket Partisi hiç değişmedi. Milliyetçi Hareket Partisi'nin Genel Başkanı baştan beri aynı söylemleri söylüyor. Değişen başkaları. Biz hiç değişmedik. Hep aynı söylemdeyiz. Hep devletimiz dedik, milletimiz dedik. Hatta işte bizim ülkülerimiz var, hedeflerimiz var. Bunlar yavaş yavaş gerçekleşiyor. Bunlardan dolayı çok mutluyuz. Mesela Türk Devletler Teşkilatı kuruldu. Bir zamanlar bunlar söylendiği zaman işte saçmalık deniyordu, deli saçması deniyordu bunlara. Kimse bize inanmıyordu, dalga geçiyordu. Ama bugün çok şükür Türk Devletler Teşkilatı kuruldu. Azerbaycan'la yaptığımız anlaşma, Şuşa Anlaşması çok çok önemli. Ortak bir deklarasyon yayınladık. Tek millet olduğumuzu söyledik. Kaderde, kıvançta, ekonomide, savunmada, dış politikada, siyasette beraber olduğumuzu söyledik.
Şunu da sormak istiyorum efendim, kesiyorum ama Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir fotoğraf karesi düştü Özbekistan'da Şangay İşbirliği Örgütü zirvesinde.
Evet.
Putin'le özellikle kol kola olduğu ve tüm dünya liderlerinin Cumhurbaşkanı Erdoğan dikkatle dinlediği bir fotoğraf karesi.
Evet.
Neler söylersiniz? Cumhurbaşkanı bunun için bizim masamız altılı değil dedi.
Evet.
Sizin değerlendirmeniz ne olur?
Çok e, güzel bir ortamdı değil mi? O masa hakikaten gurur verici. Masa da değil aslında, dost sohbeti. Yani e, liderler bir araya oturmuşlar. Herhangi iki arkadaş gibi e, samimi, yüzler rahat. Yani öyle bir gerginlik yok, protokol yok. E, aslında masada değil, sehpanın üzerinde bir takım ikramlar. E, ve Cumhurbaşkanımızın tavrı da çok netti. Kendinden emindi. Tam bir dost meclisiydi. Bu bizim için çok çok önemli. Hayati öneme sahip bir konu. Ya nasıl bir saygınlığımızın olduğunu, Sayın Cumhurbaşkanı nezdinde devletimizin saygınlığını gösterir bir ifadedir. Ee, şimdi bundan herhalde Avrupa ülkeleri, dünya ülkeleri herhalde tedirgin olmuştur. Ee, bu dost meclisi e, düşmanlara bir aslında tehdit görüntüsü vermektedir. E, herhalde onlar da imrenmişlerdir, bu masanın etrafında olmayı istemişlerdir. Biz bundan gurur duyduk. Sayın Cumhurbaşkanımızın oradaki tavrından, rahatlığından, güveninden ve masanın aslında oturma düzeni açısından baktığınızda başta oturuyor. Ve herkes onu dinliyor, herkes ona dönmüş. Bu Türk devletinin özellikle bu coğrafyadaki saygınlığı ve etkinliği açısından önemli. Türk devleti her zamankinden daha güçlü, bundan sonra da daha da güçlü olacak. Cumhur İttifakı'yla bu güçlü yolunda devam edecek diye düşünüyorum.
Peki efendim, başka son olarak aktarmak istediğiniz, söylemek istedikleriniz?
Tüm Türk milletini e, burada tabii ki iki bin yirmi üç seçimlerinde e, Sayın Cumhurbaşkanımıza ve Sayın Genel Başkanımıza destek vermeye davet ediyoruz. Biz bu Cumhur İttifakı aslında milletin iradesidir. Herhangi iki partinin bir araya getirdiği bir ittifak değil bu. Milletin kendi iradesinin tecellisidir. Onun için milletin ta kendisidir ve millet kendi değerlerine, kendi ülkesine, milletine, partilerine sahip çıkacaktır diye umuyorum. Liderlerine sahip çıkacaktır diye umuyorum. Bugün Sayın Genel Başkanımız burada mitingde olacak. Tüm Kayserileri ve çevre illeri de davet ediyoruz. Zaten televizyon üzerinden de dinleyecekler. Genel Başkanımızı dinlemeye davet ediyorum. Mesajlarını herkes dinlesin ve ona göre de yolunu çizsin diyorum. Teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Çok teşekkür ederiz efendim.